Şimdi biliyorsunuz değerli kardeşlerim, cinler de Allah'ın Celle Celaluhu bizim gibi yarattığı, yaratılış maddeleri bizden farklı olan fakat bütün sorumluluklarında bizim gibi sorumlu olan ve kıyamet günü yine bizler gibi hesap verecek olan, iyilerinin cennete, kötülerinin cehenneme gideceği bir alemdir onlarda. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Zariyat suresinde buyuruyor ki: "وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ." Ben insanları ve cinleri yalnızca bana kulluk etsinler, yalnızca bana ibadet etsinler diye yarattım. Biz bu dünyada niçin varız? Allah'a Celle Celaluhu kulluk etmek için varız. En büyük varlık gayemiz, en büyük varlık amacımız kulluktur. Aynı bizim gibi cinlerin de bu dünyada bulunma nedeni Allah'a Celle Celaluhu kulluktur. Ve nasıl kıyamet gününde biz Rabbimizin huzuruna gittiğimizde kulluğumuzdan hesaba çekileceğiz. Sınavı verenler yüzleri aydınlanacak, Allah'ın izniyle cennete gidecekler. Allah hepimizi onlardan kılsın. Sınavı kaybedenlerin yüzleri kararacak, onlar da ateşe gidecekler. Aynısı cinler için de geçerlidir. Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu bize mesela bazı kıyamet sahnelerini anlatıyor. Örnek veriyorum En'am suresinde. Ben diyor cinleri ve insanları karşıma alacağım. Onlara hepsini dirilteceğim. Ve onlara diyeceğim ki: Ya ma'şaral cinni kad isteksartum minel ins. Ey cinler, siz insanların birçoğunu saptırdınız. Birçoğunu yoldan çıkardınız diyeceğim ben onlara. Ve kâle evliyâuhum minel insi rabbena istemta'a ba'duna bi ba'din. Ve onların insanlardan olan dostları da diyecekler ki Rabbimiz evet biz birbirimizden faydalandık. Karşılıklı olarak birbirimize fayda da verdik, karşılıklı olarak birbirimize zarar da verdik diyecekler. Yani kıyamet gününde sadece diriltilecek olan alem insanlar alemi değildir. İnsanlarla beraber Allah cinleri de diriltecek ve onların hepsine beraber hitap, hitap edecek. Mesela Araf suresinde Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. Andolsun ki biz insanların ve cinlerin birçoğunu cehenneme doldurduk diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi biz genel itibariyle Kur'an'ı okuduğumuzda şöyle bir hükmü öğreniyoruz. İnsanların büyük çoğunluğu imtihanını kaybedecek. Allah'ın Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bize bildirdiği en açık hakikatlerden bir tanesi budur. İnsanların büyük çoğunluğu dünya imtihanlarını kaybedecekler ve çoğunluk ateşe mahkum olacaklar. Aynısı cinler için de geçerlidir. Yani insanlarda azgınlık asıl olduğu gibi cinlerde de azmak, nankörlük, isyan etmek, cehalet bunlar cinlerde asıldır ve bundan ötürü cinlerin birçoğu da insanlar gibi sapacaklar ve bunlar da şeye gidecekler. Ancak dedik ki cinler bizim gibi mükelleftirler. Onlar da kulluk için yaratıldılar. Ama onların bizden iki tane temel farkları var. Yani insanlarla cinler arasında iki tane çok temel, iki tane cevheri fark var. Bir, yaratılış maddemiz birbirinden tamamen farklıdır. Allah Celle Celaluhu bizi topraktan yarattı. Bunu geçen derslerimizde hatırlarsanız konuşmuştuk. Allah insanoğlunu topraktan ve toprağın farklı formlarından yarattı. Cinler ise ateşin özel bir formundan yaratılmışlardır. Rahman suresinde Allah Azze ve Celle buyuruyor ki وَخَلَقَ الْجَانَّ مِنْ مَارِجٍ مِنْ نَارٍ. Allah Celle Celaluhu cinleri de ateşin çok özel bir formundan yarattı. Demek ki yaratılışımız birbirinden farklı. Biz topraktanız, onlar da ateşten. Hatta hatırlayacaksınız İblis ile Adem Aleyhisselam'ın kıssasında Allah İblis'e sorduğunda sen niye Adem'e secde etmedin? Benim ellerimle yarattığım bu varlığa, secdeyi emrettiğim bu varlığa niçin secde etmedin? Şeytan ne diyecekti? حَلَقْتَنِي مِنْ نَارٍ وَخَلَقْتَهُ مِنْ طِينٍ. Beni ateşten yarattın, onu ise topraktan yarattın diyecekti. Yani ben Şeytan ateşi daha üstün gördüğü için topraktan, ben ateştenim, ateş topraktan üstündür, haliyle ben benden aşağıda olana secde etmem diyecekti şeytan. Yaratılış maddemiz birbirinden farklı. Şimdi bu yaratılış maddemizin birbirinden farklı olmasının getirdiği bazı doğal farklılıklar var. Bunlardan bir tanesini söylüyorum değerli kardeşlerim. Biz fizik aleminin kurallarıyla kayıtlıyız. Hareket kabiliyetimiz sınırlıdır. Örneğin benim buradan kalkıp mescidin giriş kapısına kadar yürüyebilmem için, buradan oraya intikal edebilmem için bir süre vardır, bir hız vardır. Ancak o sürede gidebilirim oraya. Ama bir cin için böyle bir kayıt yoktur. Yani bir cin buradan başka bir yere intikal etmek istediği zaman fizik kurallarıyla, benim kayıtlı olduğum fizik kurallarıyla kayıtlı değildir. Şurada, şuradan oraya gitmesi göz açıp kapayıncaya kadardır. Bir saniye içinde gerçekleşen bir şeydir. Bunu nereden biliyoruz? Bunu Süleyman Aleyhisselam Sebe halkıyla karşılaştığı zaman Sebe halkının İslam olması, onlara peygamberliğin gücünü göstermek için Süleyman Aleyhisselam etrafındakilere dedi ki: "Kâle ya eyyuhel mela'u eyyukum ye'tînî bi'arşiha kable en ye'tûnî muslimin." Hanginiz onlar bana İslam olmuş olarak gelmeden, teslim olmuş olarak gelmeden önce o kraliçenin tahtını bana getirecek dedi. Bir cin oradan ayağa kalktı dedi ki: "Kâle ifritun minel cinni ana atike bihi qabla en tekume min makamike ve inni aleyhi lekaviyyun emin." Dedi ki ey Süleyman, cinlerden biri ifrit dedi ki sen yerinden kalkmadan ben sana onun şeyini getiririm. Onun tahtını sana getirebilirim dedi. Şimdi kraliçe Sebe kraliçesi, yani bugünkü Yemen topraklarında yaşıyor. Süleyman Aleyhisselam nereden konuşuyor? Filistin'den konuşuyor. Yani aradaki mesafeyi siz düşünün. Biri e, aralarında iki ülke var. Yani şu anda artık aralarında sınırlar, iki ayrı ülkeden bahsediyoruz. Yemen'den, Sebe şehrinden, Sebe'den Filistin'e sen yerinden kalkıncaya kadar, yani bir insanın yerinden kalkması bir saniyelik bir süreçtir. Bir saniyelik bir süreçte ben sana onun tahtını getirebilirim dedi. Demek ki cinlerle bizim aramızdaki birinci fark budur. Cinler çok hızlı hareket edebilirler. Dünyanın bir coğrafyasından başka bir coğrafyasına giderken bizim işte örnek veriyorum on bin kilometre gibi gözümüzde büyüyen, işte uçakla gidecek olsak on saat dediğimiz, işte araçla gidecek olsak iki gün dediğimiz yolu cinler bir insanın yerinden kalkması sure, süresinde çok rahat bir şekilde gidebiliyorlar. Tabii onlar da kendi aralarındaki derecelere göre e, intikal süreleri daha hızlanıyor. En iyi olanları çok daha hızlı hareket ediyorlar. Biraz daha düşük olanları biraz daha düşük hareket ediyorlar. Bu birincisi. İkincisi değerli kardeşlerim, bizim iş yaparken kayıtlı olduğumuz bazı fizik kuralları var. Yani e, örnek veriyorum, benim şu şeyi yapabilmem, şu duvarı yapabilmem için kendi bedenimin gücünden bahsediyorum. Belli sınırlı büyüklükte bir yeri sınırlı zaman içerisinde yapabilirim. Çünkü benim takatim belli, gücüm belli, ulaşabileceğim imkanlar belli. Fakat cinler için böyle bir şey söz konusu değil. Yani cinler benim mesela insan gücü makine olmasa, diyelim ki ben bu bina gibi bir bina yapabiliyorum insan gücüyle. Bir cin bunun bin katını, daha büyüğünü, daha görkemlisini yapabilir. Hem sayıları çok olduğu için hem bizim kayıtlı olduğumuz fizik kurallarıyla kayıtlı olmadıkları için bunu yapabiliyorlar. Bunu nereden biliyoruz? Bunu şuradan biliyoruz. Sebe suresinde Allah Celle Celaluhu cinleri Süleyman Aleyhisselam'ın emrine verdiğini söylediğinde onların yaptığı işleri anlatıyor bize. يَعْمَلُونَ لَهُ مَا يَشَاءُ مِنْ مَحَارِيبَ.
Ve temâthîle. Süleyman Aleyhisselam'a diyor çok büyük mabetler yaparlar. Süleyman Aleyhisselam'ın istediği. Çok büyük heykeller yaparlar. Çok büyük çanaklar yaparlar ve çok büyük böyle dağlar gibi yerinden sarsılmaz kudurur rasiyat. Böyle dağ gibi sarsılmaz büyük büyük kazanlar, kazanlar yaparlar. Mesela bugün muhtemelen çoğunuz karşılaşmışsınızdır. Bazı yapılar var. Yapıldığı tarihe baktığı zaman bütün insanlar şunu söylüyorlar. Bunu insan yapmış olamaz. Mesela piramitlere bakıldığı zaman birçok insan şunu itiraf etmek durumunda kalıyor. Bunu o günkü şartlarda bu ağırlıktaki taşları bu uzaklıktan nasıl getirmiş olabilir insanlar diyorlar. Buna şaşırıyorlar. İşte cinlerin, insanların tabii onu cinler mi yaptı, başka bir teknikle mi yaptılar bilmiyorum ama yani onu cinler yaptı anlamında söylemiyorum. Ama bugün bile biz baktığımızda insanın yapamayacağını düşündüğümüz bazı yapılar var. İşte Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bu insan aklının almayacağı büyüklükte, güzellikte, görkemdeki yapıları cinlerin Süleyman Aleyhisselam'a yaptığını söylüyor.